Herkese selam dostlar. Ben Santo. Battle Pass'le bıçak alma serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm biraz uzun olacak. Biraz ticaret de kaçtı bu işin içine. Onları anlatacağım size. Ondan önce dostlar, kendimin de kullanmış olduğum SSG hızlı ulaşım. Baktım envanterimde bir tane daha fazladan var. Az aşınmış. Bunu size hediye ediyorum dostlar. Çekilişe katılmak için yorum yapıp abone olmanız yeterli benim için. Böyle her videomda olmasa da iki videomda, üç videomda bir size böyle hediyeler vermeyi düşünüyorum. Baktım böyle videolarım tutuyor. Size hediyeler veririm bu şekilde. Daha da güzel hediyeler veririm. Merak etmeyin. Şimdilik elimden bu geldi. Bununla yetinin yani, ne diyeyim. Neyse, videomuza geçelim abi. <clears throat> Bu arada hediyenin sonucu sonraki videoda videonun sonuna koyacağım. Göstereceğim hatta kime çıktığını, nasıl çıktığını falan filan. Öyle bir anda tak şu kişiye çıktı deyip yalan yanlış ben öyle şey yapmam. Haberiniz, bilginiz olsun. Öyle diğer izlediğiniz insanlar gibi şey yapmam yani. Sizi sokuyor Keydrop'a diyor. Misal isim veriyorum abi. Bak sponsor olamam. Mesela açık açık konuşuyorum. Adam Keydrop'la ben anlaşıyorum misal yksanto diye. yksanto koduyla gidiyorsun diyorum. Oradan para yatırınca bonus falan filan diyorum ya. Sen oradan 100 dolar yatırdın. 100 dolarınla battın o sitede. %40'ı tak benim cebime giriyor. %60'ını site alıyor. Böyle böyle sizin paranızı yiyorlar o kişiler. Bir de profillerine bakıyorum, hiç yüzünü göstermiyorlar bilmem ne. Hep böyle bir sürü kanal var. Bakıyorum aboneleri 30 bin, 20 bin. Garip garip işler abi. O tarz işlere ben girmem. Yazık günah yani. Devlet aslında o kişilere el atması lazım da. Hala daha o siteleri önerip şey yapıyorlar ya. İnsanların izleyicisinin parasını bildiğin çalıyor yani. Bu hırsızlık, dolandırıcılık yani. Benim fikrim o yönde. Sizin fikriniz nasıl bilemem. Neyse videomuza geçelim abi. O tarz şeyleri çok konuşmayalım. Nereden anlatacaktım ha? Şimdi biz cephanelikte küçük silah süsleri açmıştık dostlar. Ben videoya çekip de açtığım sahneleri koyabilirdim de öyle çok uğraşmadım. Ne yalan söyleyeyim. Direkt burada size ne çıktı ne çıkmadı anlatacağım. Bu mavi çıktığını siz biliyorsunuz. AK, sarı AK çıkmıştı. O videoda diyordum 200 dolar 300 dolar eder falan filan. Şimdi size fiyatları söyleyeceğim. Dostlar bunu ben normal pazar fiyatına sattım, yeşil olan şu bıçağı.
Umurumda değil. Nadir mi değil mi bakmadım. AK nadir olduğunu biliyordum. Dedim ki 35 dolara bir koyayım bakayım pazara. Şöyle 35 dolara koydum. Koyduğum gibi satıldı. 10 saniye geçti satıldı. Çok pişman oldum sattığım ama. Gene de sattık. Pazar fiyatının üstüne sattık abi. Sağlık olsun. Ondan sonra charmlarla başka ne çıktı? Bu gördükleriniz var işte charmlardan. Bakın buradan. Bir de kırmızı çıktı. Daha bunun 2 Kasım'da satılacak. Ona rağmen yani bilet 5 biletimin parasını çıkarttı. Hatta beni kar ettirdi. Öyle söyleyeyim size. Şunu falan da satmadım. Bakın kırmızı gözlü. Minik sas. Neyse. Ben abi ajanlarımı sattım. İki ajanımı da sattım. Hafif düşüyordu. Biraz zararına da olsa sattım. Neden sattığımı da anlatacağım dostlar. Hemen gelelim abi. Burada size onu sonra anlatacağım. Sürücü eldivenleri geçiş. Heh. O gün bana bir arkadaşım dedi ki fiyatlar çakılıyor, çabuk bak falan filan sabah saatlerinde. Ben direkt bir baktım. Aa, dedi parmaklı bu eldiven, direkt al bunu. Fiyatı biraz yükselir dedi bu olaylar geçtikten sonra. Hemen aldım. Kaçtan aldım? 60'tan mı aldım? 50'den mi aldım? Hatırlamıyorum. Yani o civarlarda bir şey aldım direkt eldiveni. Abi eldiveni aldım ya. Mis gibi. Ondan sonra bir 31 yani bugün bu tarihte satabiliyordum. Bu tarihte direkt çak oraya 125'e koydum, 125'e koydum, direkt satıldı. Herkes koymuş 128, 127. Ben 125'e koydum, tak satıldı. Sonra herkes yarış içine girdi. Takır takır bakıyorum, düşüyor düşüyor düşüyor. Ah dedim iyi güzel biz sattık. Baktım bakiye geldi mis gibi. Ondan sonra benim Deagle'ım vardı arkadaşlar. Ama çok üzüldüm. Sattığıma üzüldüm. 140 dolara gitti. Biraz üzdü beni. Rank 2 Deagle'ım vardı yani. Güzel parlayan bir Deagle'ım vardı. 140 dolara sattım. 3-5 sene sonra ulan bu fiyatlara okutmuşuz, keşke satmasaydım diyeceğimi biliyorum. Bu Deagle çünkü çok güzel abi. Sınırlı sürüm eşyası. Bunlar değerlenir abi. Bunların fiyatını Gaben bile düşüremez yani. Öyle söyleyeyim amına koyayım. Param olursa böyle gene o dediğim ilk videomu izlerseniz görürsünüz. Böyle incele incele deyip böyle bu şekilde. Bakarız masmavi koymuş eşeğin biri artık yoktur ama. Öyle bir eşek bulamayız artık diye düşünüyorum.
Koyduk 140'a, satıldı. Neyse biz kar ettik. Biz 50'den 60'tan aldık Deagle'ı. Sattık, o fiyatları okuttuk abi. Sarı eldivende de öyle. Güzel bir kar ettik. Bunların hepsini abi, bu envanterimde gördüğünüz bütün skinleri ben bir biletle başardım. Yani siz niye başaramıyorsunuz? Onu söylüyorum. Alın oradan döndürün. Piyasa içinde döndürün abi şeylerinizi. Bu gördüğünüz kasalarda benim 5 tane yedek hesabım var. Haftalık dropları alıyorum ondan. Onları kendime gönderiyorum. Onlardan da iyi şeyler geliyor. Neyse. Sonra en son CS videomda 5 tane şey yapmıştım. FAMAS, ben bir de bakiyeyi söyleyeyim ben size. Orayı geçtim. Glock altın dişim vardı. Görevde kullanılmış. 33 dolara sattım onu. Bir de AWP'yi satmadım, kullandım şeyde, çevirmede. Ama Factory New şeyimi neydi? 89 dolara sattım. Factory New FAMAS'ı 89'a sattım. Şu an ne kadar bilmiyorum. Bakmak da istemiyorum moralim bozulmasın diye. 200-300 lira çıktıysa çok çok üzülürüm. Çok üzülürüm. O fiyata sattım o zaman. Ondan sonra bakiyem birikti. Güzel bir bakiyem oldu. Şu an bile bekleyen de var. 35 diyelim buraya. Şu kırmızıyı da satarım. 5 bilet daha alabiliyorum yani. 5 bilet daha alırız. Hiç sorun değil. Üçüncü bölümde de ne yapacağım aklımda, onları da anlatacağım size. Şimdi ben neden Kukri aldım? Factory New katliam. Bunu neden aldım? Ulan float'u da bok gibiymiş. Neyse. Şimdi dostlar, şimdi siz 5 kırmızı alıp bir bıçak çıkartabiliyorsunuz ya. Bence Kukri bıçağı nadir bir bıçak abi. Neden mi? Başka 2 tane kasa da var bu Kukri bıçağı. Birincisi galeri kasasında var. Bu oyundan kalktı bu kasa. Nadir bir kasa yani. Bunu çıkartmak için 5 tane Factory New misal. Onu siz de 5 tane az aşınmış böyle float'ını cartçut ayarlasam bile gene pahalıya denk geliyor. Bu gördüğünüz kırmızı skinler çok pahalı. Ucuz değil yani. Şuradan örnek bak, Factory New 250 dolar. Gördünüz mü? Diğer kasa kilowatt kasasında da var bu katliam. Ona bakalım. Misal miras. 250 dolar. Kimse biri gelip de 5 tane 200 1000 dolar yatırıp şey yapmaz yani. Direkt bunları kullanır abi adam. O yüzden bu piyasadan ben bu bıçağın çok etkilenmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden bunu aldım. Kaça aldım? 286 dolara falan aldım. Kukri katliam. Normalde bunu almayacaktım.
Bir arkadaş yazmıştı. Neydi o? Video başlamadan bitti abi diye. Oh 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 318. Hey maşallah. 285'ten bak ben o günü bekledim. Hafif düşüşler oluyor böyle, 285'ten çaktım direkt. Steam pazarından aldım. Siz normal şeyden daha ucuz alabilirsiniz. Sitelerden mitelerden. Ben ama Steam bakiyesini döndürdüğüm için öyle yaptım. Direkt çaktım, aldım bunu. 318'e çıkmış. Çok bir düşüş yaşanmadı. İnsanlar bayağı düşüş yaşanacağını zannetti ama o öyle olmadı. O aptallar, aptallar demeyeyim de o götü tutuşmuş kişiler sattı, piyasadan çekildi. Bu şeyde de benim gibi böyle kovalayan adamlar kaptı, o ucuzlar çok gözükmedi. Yani direkt çat çat satın alınıyor o şekilde. Piyasadan hemen kalkıyor. Balinalar da bir sürü toplamıştır bu dönemde. Ben fiyatın yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Eski fiyatı da geçer diye düşünüyorum. Bu bıçak 500 dolarmış. 400-500 dolarmış önceki fiyatı. Bu fiyatı da geçer abi bu bıçak. Nadir amına koyayım. Kilowatt kasasından çıkıyor. Bir de şeyden. Neydi o? Galeri kasasından. Yani 5 kırmızıyla bu bıçağı alamazlar. O yüzden bunu çaktım. Güzel. Hem kırmızı eldivenime de uyumlu. Şimdi ne yapacağım? Onu anlatayım. Şimdiki hedef dostlar. Gene aynı bıçak olsun abi. O bıçağı hedef ettik. O bıçağa doğru gidelim peki. Ben bu gördüğünüz bu envanterimdeki eldiven olsun, bıçak olsun, Zeus falan, cart, bunların hepsini bir biletle yaptım abi. Bir biletle. Şunlar biraz zarar ettirdi ama onların piyasasının düzeleceğini düşünüyorum. Ama Deagle'ım gitti ya, kötü oldu ya. Yapacak bir şey yok. 16 dolarla bu kadar böyle envanterim var abi. Eldivenim var, bıçağım var. Ajan almam lazım. Şimdi 3. bölümde ne yapacağız dostlar? 2 Kasım'da ben şunu satacağım. Ama bu sefer size videosunu da çekeceğim abi açarken. Biraz heyecanlı olsun. Güzel izlersiniz. Heyecanlı izlersiniz. 5 tane alırım. Fulllerim 200 yıldız. Sonra bu sınırlı sürüm eşyasını kalkmasını bekleyeceğim. 3. bölüm 10 gün sonra gelecek o zaman. İnşallah AK gelir. AK gelir diye ümit ediyorum. Diyelim bir tane AK gelir abi. 8 kere açabiliyoruz. Bir tane Factory New çıktı mı parası çıkıyor.
5 biletin parasını çıkartır. Bakarız bir de şey değerli neydi? Fade garip bir şeyli olur. Anladım, pahalıya gider belki. Bir şeyler olur. Güzel kar ederim diye düşünüyorum. 8 kere bundan açacağım. O biletlerimle. Bunların fiyatlarını baba öldürdüler, öldürdüler. Bak bu doğal tasarım olsun, bu olsun. İnsanlar öldürdüler. Kasa açmaya teşvik ettiğini düşünüyorum ben Gaben'ın bu hamleleriyle. Bu yedek hesaplarımdan aldığım kasaları atıyorum hesabıma. Bunları satmayacağım. Bekleteceğim. Her an kasayı da kaldırabilir ki abi bu adam. Çok garip bir adam. Bunlar da envanterimde yıllar boyunca bekleteceğim. Bunları satmayacağım abi. Nadir. Nerede diğer nadir? Aa, bu da. Dursun abi. 3-5 sene sonra satarız. Videom bu kadardı dostlar. Şimdi demeyin. 3 dolarlık hediye veriyorum birader falan demeyin de. O hediyeler günden güne artar. Ben size onu söyleyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Teşekkür ederim. 3. bölümde görüşmek üzere.